Mutluluk, hepimiz isteriz ama neden bazı günler tutması bu kadar zor gelir? Bazı günler hiçbir şeyin zihninizi meşgul etmediği güneşli bir sabah gibi yakın hissederiz. Diğer günlerse sorumlulukların, endişelerin ve beklentilerin ağırlığı arasında kaybolur. Ne kadar kovalarsak sanki o kadar elimizden kayıp gider gibi gelir. Gerçek şu ki, mutluluk peşine düşmemiz gereken bir şey değil. Ne bir terfide, ne kusursuz bir ilişkide, ne de büyük bir dönüm noktasında saklıdır. Marcus Aurelius'un bir zamanlar yazdığı gibi mutluluk tamamen içimizdedir, düşünce şeklimizdedir. Hayatımıza kattığımız şeylerle değil, zaten var olanı sadeleştirmekle ilgilidir. Bir ağacı düşünün. Gücünü büyüttüğü dalların sayısından değil, köklerinin derinliğinden alır. Aynı şekilde mutlu bir yaşam, bitmek bilmeyen arayışlar ya da mükemmeliyet istemez. Bu videoda mutlu bir yaşamın ihtiyaç duyduğu üç basit şeyi keşfedeceğiz. Peki ya siz? Zamanınızın ne kadarını önem verdiğiniz insanlardan kopuk hissederek geçiriyorsunuz? Kaç kez yürüdüğünüz yolun gerçekten gitmek istediğiniz yol olup olmadığını düşündünüz? Bu sorular ağır gelebilir ama cevaplarını bulduğunuzda hafiflik başlar. Mutluluğun güzelliği sadeliğinde yatar. Bu üç temel unsura odaklanarak sadece yüzeyde iyi görünen değil, derinlerde tatmin edici bir yaşam inşa edebilirsiniz. İlk adımı atmaya hazır mısınız? Başlamadan önce lütfen abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki daha fazla harika videoyu kaçırmayın. Şimdi gürültüyü bir kenara bırakıp gerçekten önemli olanı yeniden keşfedelim. Zihniniz dünyayı gördüğünüz bir mercek gibidir. Bu mercek temiz ve net olduğunda her şey daha keskin, canlı ve yönetilebilir görünür. Ancak dikkat dağıtıcılar, korkular ve bitmek bilmeyen yapılacaklar listesiyle lekelenmişse hayat bunaltıcı hale gelir. Çoğumuz farkında bile olmadan zihinsel karmaşanın ağırlığını taşırız. Eski endişeler, dile getirilmeyen hayal kırıklıkları, huzura neredeyse hiç yer bırakmayan sürekli bir düşünce akışı. Bugünlerde zihinsel berraklık oldukça nadir bir durum. Bildirimlerin her an dikkatimizi çekmeye çalıştığı, çoklu görev yapmanın bir gurur madalyası gibi taşındığı ve üretkenliğin çoğu zaman varoluştan daha önemli olduğu bir çağda yaşıyoruz. Bunun sonucu olarak zihinlerimiz inceliyor, bir düşünceden diğerine atlıyor, nefes almak için bile zar zor bir an yakalıyoruz. Yoruluyoruz çünkü günlerimiz zor olmadığı için değil, zihinlerimiz aşırı yüklendiği için. Bu zihinsel kaos bir şeyimizi çalıyor. Şu anda gerçekten burada olma yeteneğimizi. Marcus Aurelius tüm bilgeliğiyle bunu fark etmişti. Zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu anlayın ve güç bulacaksınız, demişti. Bahsettiği berraklık, hayattan sorunları ortadan kaldırmakla ilgili değil. Bu sorunlara sakinlik ve kontrolle yanıt verebilmek için zihninizde bir alan yaratmakla ilgiliydi. Ancak zihinsel berraklık kendiliğinden gerçekleşmez. Bu, geliştirilmesi gereken bir şeydir.
Dağınık bir odaya girdiğinizi düşünün. Yerde kıyafetler, her yere dağılmış kağıtlar, lavaboda yığılmış bulaşıklar. Bu alanı temizlemeden net bir şekilde düşünemezsiniz. Aynısı zihniniz için de geçerli. Sizi aşağı çeken düşünceleri, gerçekten önemli olan yerine sürekli yapmanız gerekenleri hatırlatan o gürültüyü temizlemeniz gerekir. Peki bu berraklığı nasıl yaratırsınız? Farkındalıkla başlar. Çoğumuz zihinlerimizdeki kaosu fark etmeyiz bile çünkü buna çok alışmışızdır. Şu an durun ve bir an düşünün. Bugün zihninizde hangi düşünceler dönüp duruyor? Bu, çözebileceğiniz bir şey mi yoksa gereksiz yere taşıdığınız bir şey mi? Dikkatinizi dağıtan şeyleri adlandırmak, onları bırakmanın ilk adımıdır. Sonrasında farkındalık pratiği gelir. Bu, basit ama dönüştürücü bir alışkanlıktır. Farkındalık için bir dağın tepesinde bağdaş kurmanıza gerek yok. Nefesinize bir dakika boyunca odaklanmak ya da sabah kahvenizi telefonda gezinmeden gerçekten tatmak kadar kolaydır. Bu küçük duraklamalar zihninizi sıfırlamanıza ve sonsuz düşünce karmaşasından bir mola almanıza yardımcı olur. Sınırlar koymak da önemli bir rol oynar. Herkesin ve her şeyin dikkatinizi talep ettiği bir dünyada hayır demek bir öz saygı eylemidir. Bildirimleri kapatın, sizi tüketen şeylere harcadığınız zamanı sınırlayın. Dikkatinizi en değerli kaynağınız gibi koruyun çünkü öyledir. Zihinsel berraklık hayatınızın zorluklardan arınmış olacağı anlamına gelmez. Ancak düşünceleriniz net olduğunda bu zorluklara sarsılmaz bir kararlılıkla yaklaşabilirsiniz. Enerjinizi gerçekten neyin hak ettiğini ve neyin hak etmediğini fark edebilirsiniz. Hayatta daha fazla kolaylık, daha fazla güven ve en önemlisi daha fazla varlık hissiyle ilerlersiniz. Bu mükemmeliyetle ilgili değil. Dikkatiniz dağılacak ama her seferinde nazikçe kendinizi önemli olana geri getirdiğinizde bir anlık berraklık inşa ediyorsunuz. Ve berraklıkla birlikte derin bir huzur gelir. Hayat ne getirirse getirsin, onunla başa çıkabileceğinizi bilmenin sessiz bir güveni. Anlamlı bağlantılar. En mutlu anılarımızın neden diğer insanlarla ilgili olduğunu hiç düşündünüz mü? Samimi bir arkadaş sohbeti, hiçbir kelimeye ihtiyaç duymadan sizi anlayan biriyle geçirilen sessiz bir an ya da bir yemek sırasında paylaşılan kahkahalar. Bu anlar bize yalnız olmadığımızı ve hayatın paylaşıldığında daha zengin olduğunu hatırlatır. Ancak her zamankinden daha bağlı bir dünyada çoğumuz derin bir yalnızlık hissediyoruz. Sosyal medya, yakınlık yanılsaması yaratır. Ama öne çıkarılan hikayelere bakarak geçirilen zaman gerçek bağlantı ihtiyacını nadiren tatmin eder. Yüzlerce tanıdığımız olabilir ama bizi gerçekten tanıyan, gerçek bizi bilen kaç kişi var? Bağlantıların sayısı değil, derinliği önemlidir. Stoacılar anlamlı ilişkilerin değerini çok iyi anladılar. Marcus Aurelius, diğer insanlarla uyum içinde yaşamaktan ve insanın doğası gereği sosyal bir varlık olduğundan bahsetti.
Hayatı yalnız ya da kopuk şekilde sürdürmek için yaratılmadık. Bağlantılar bizi yere sağlam basmamızı sağlar. Bakış açısı kazandırır ve ortak insanlığımızı hatırlatır. Ancak bir bağlantının anlamlı olabilmesi sadece yakınlıkla değil, kırılganlık, varlık ve çaba ile mümkündür. Şu an hayatınızdaki ilişkilere bir bakın. Kaçı gerçekten tatmin edici? Birine sadece kulaklarınızla değil, kalbinizle ne sıklıkla gerçekten dinliyorsunuz? Hızlı yaşam temposunda ilişkiler arka plana kayabilir. Kısa bir mesaj göndermek, aramak yerine daha kolay gelir. Çok meşgul olduğumuz için planları iptal ederiz ve fark etmeden en çok değer verdiğimiz insanlardan uzaklaşırız. Anlamlı bağlantılar oluşturmak niyetle başlar. İlişkiler tesadüfen gelişmez, öncelik verdiğimizde büyür. Bu, aylardır konuşmadığınız bir arkadaşa ulaşmayı veya sevdiğiniz biriyle oturup gerçekten nasılsın diye sormayı gerektirebilir. Bu küçük çaba anları sıradan bir ilişkiyi anlamlı bir hale dönüştürebilir. Ama bağlantı sadece vermekle ilgili değildir. Aynı zamanda almayı da içerir. Çoğumuz için kırılganlık rahatsız hissettirir. Mücadelelerimizi paylaşmaktan çekiniriz, yargılanma veya reddedilme korkusuyla. Ama kırılganlık gerçek bağların temelidir. Zorlandığınızı itiraf ettiğinizde, hayallerinizi paylaştığınızda, cilalanmamış yanlarınızı birine gösterdiğinizde ilişkiler derinleşir. Varlık da aynı derecede önemlidir. Kaç kez birinin yanında otururken aklınız başka bir yerde oldu? Fiziksel olarak oradasınızdır ama aklınız işte, telefonunuzda gezinmekte ya da yapılacak bir sonraki şeyde. Gerçek bağlantı birine tam dikkatinizi verdiğinizde olur. Gözlerine bakmak, telefonunuzu bir kenara koymak ve gerçekten ne dediğini duymak, işte bu anlarda gerçekleşir. Anlamlı ilişkilerde sınırların da rolü büyüktür. Her tanıştığınız insan, büyümeniz ya da huzurunuz için iyi olmayabilir. Sizi tüketen ya da tek taraflı hissettiren bağlantıları bırakmakta sakınca yoktur. Amaç, mümkün olduğunca çok insanla çevrelenmek değil, sizi yükselten ve ilham veren ilişkileri beslemektir. Anlamlı bağlantılar bize daha büyük bir bütünün parçası olduğumuzu hatırlatır. İyi zamanlarda neşe, zor zamanlarda ise teselli sunar. Bizi büyümeye, dünyayı başkasının gözünden görmeye ve en iyi halimizle ortaya çıkmaya zorlar. Hayat, tek başına yürünecek bir yol değildir. En önemli anlar, yanımızda yürüyen insanları içerir. Bu bağlantılara yatırım yaptığımızda, yüzeysellik yerine derinliği, dikkat dağınıklığı yerine varlığı, korku yerine kırılganlığı seçtiğimizde sevgi, destek ve aidiyet dolu bir yaşam yaratırız.
Amaçlı yaşam. Amaç olmadan yaşamak, bir hedef olmadan yelken açmaya benzer. Durumların akışına kapılıp sonsuzca sürüklenebilirsiniz ama sonunda kendinizi kaybolmuş bir halde bulursunuz. Bu yolculukta neden olduğunuzu sorgularsınız. Amaç hayata bir yön verir. Her sabah kalkmanız ve sular dalgalı olsa bile devam etmeniz için bir neden sağlar. Her şeyi çözmüş olmanız gerekmez. Önemli olan niyetle hareket etmek ve eylemlerinizin sizin için anlamlı bir şeyle uyumlu olduğunu bilmektir. Amaç bazen ele avuca sığmaz gibi gelir, değil mi? O kadar sık dile getirilen bir kavram ki anlamını yitirmeye başlar. Hep amacını bul denir. Sanki bir kayanın altına saklanmış ve keşfedilmeyi bekliyormuş gibi. Gerçek şu ki, amaç her zaman bulunan bir şey değildir. Çoğu zaman yarattığınız bir şeydir. Bazı insanlar için amaç, çocukluktan beri hissettikleri bir tutku ya da çağrıdır. Bazıları ise bunu yaşamlarının ilerleyen dönemlerinde deneme yanılma yoluyla ya da zorlu bir dönemde gelen bir aydınlanma anıyla keşfeder. Herkes için tek bir doğru yol yoktur ve bu da amacı derinden kişisel kılan şeydir. Stoacılar bu yön duygusu için eudaimonia terimini kullanmışlardır. Genellikle mutluluk veya gelişim olarak çevrilir ancak bundan daha derindir. Eudaimonia, değerlerinizle uyum içinde yaşamak, daha büyük bir iyiliğe katkıda bulunmak ve potansiyelinizi gerçekleştirmekle ilgilidir. Marcus Aurelius, hayatınızdaki her eylemi hayatınızdaki son eylemmiş gibi yapın diye yazmıştır. Bu söz, bir acele duygusu yaratmaktan ziyade her anı anlamla yaşamakla ilgilidir. Peki bu amaç duygusunu nasıl bulur ya da yaratırsınız? İlk adım, içe dönüp şu soruları sormaktır. Benim için gerçekten önemli olan nedir? Beni ne heyecanlandırır, ne hayatta hissettirir? Bu, aileniz, yaratıcı bir uğraş, derin bir şekilde önemsediğiniz bir dava ya da kişisel gelişime olan bağlılığınız olabilir. Amacınızın büyük ya da dünyayı değiştiren bir şey olması gerekmez. Sadece sizin için önemli olması yeterlidir. Bazen amaç mücadele içinde kendini gösterir. Hayatta karşılaştığınız zorlukları düşünün. Sınandığınız ve güçlenerek çıktığınız zamanları. Bu anlar genellikle amacınız hakkında ipuçları taşır. Belki bir kayıp yaşadınız ve şimdi benzer durumdaki insanlara destek olmayı görev edindiniz. Belki zorlukları aştınız ve başkalarına da aynısını yapmaları için ilham vermek istiyorsunuz. En derin acılarımız, en büyük katkılarımıza işaret edebilir. Amaçlı yaşamak, harekete geçmeyi de gerektirir. Önemli olanı belirlemek yeterli değildir. Günlük seçimlerinizi bu değerlerle uyumlu hale getirmeniz gerekir. Bu, hayatınızı bir gecede tamamen değiştirmek anlamına gelmez. Küçük ama tutarlı adımlar atmak demektir.
Amacınız başkalarına yardım etmekle ilgili ise haftada birkaç saat gönüllülük yapabilirsiniz. Eğer yaratıcılıkla ilgili ise her gün yazmaya, resim yapmaya ya da bir şeyler inşa etmeye zaman ayırabilirsiniz. Amaçlı yaşam mükemmellik değil, ilerleme ile ilgilidir. Amacın durağan olduğuna dair yaygın bir yanılgı vardır. Bir kez bulduğunuzda asla değişmeyeceği sanılır. Oysa gerçek şu ki, amaç sizinle birlikte evrilir. Yirmilerinizde önemli olan şeyler, kırklarınızda aynı ağırlığa sahip olmayabilir ve bu gayet normaldir. Amaç bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Önemli olan, her yaşam evresinde neyin anlamlı geldiğini kendinize sormaya devam etmek ve sizi nereye götürüyorsa orayı takip etme cesaretine sahip olmaktır. Amaçlı yaşamak sadece büyük resimle ilgili değildir. Aynı zamanda gündelik küçük anlarla da ilgilidir. Amaç, bir yabancıya nasıl davrandığınızda, ilişkilerinize döktüğünüz sevgide ya da işinize getirdiğiniz tutkuda bulunabilir. Bu, önemsiz gibi görünen ama niyetle yapıldığında büyük anlam taşıyan eylemlerde gizlidir. Aynı zamanda amaçlı bir yaşam sürmek asla kaybolmayacağınız ya da kararsızlık hissetmeyeceğiniz anlamına gelmez. Yolun belirsiz göründüğü, şüphelerin kafanıza doluştuğu ve hayatın zorluklarının her şeyi sorgulattığı günler olacaktır. İşte bu anlarda amacın kesinlik değil, kararlılık olduğunu hatırlayın. Yol bulanık olduğunda bile ilerlemeye devam etmektir. Netliğin geleceğine güvenmektir. Amaçlı yaşam denge de gerektirir. Hedeflerinize o kadar odaklanabilirsiniz ki yolculuğun tadını çıkarmayı unutabilirsiniz. Ancak sadece amaçla yönlendirilen, dinlenme ve neşe anlarından yoksun bir yaşam tükenmişliğe yol açabilir. Unutma ki amaç ve farkındalık el ele yürür. Güzellikleri takdir etmek için kendine zaman ayır. Büyüleyici bir gün batımı, paylaşılan bir kahkaha, sessiz bir anın getirdiği huzur. Bu basit anlar seni yeniler ve amacının neden önemli olduğunu hatırlatır. Aynı zamanda amaçların tek başına var olmadığını anlamak da önemlidir. Amaç, mutlu bir hayatın diğer temel taşlarıyla derin bir bağ içindedir. Zihinsel berraklık olmadan amacına odaklanmak zorlaşır. Anlamlı bağlantılar olmadan amacın yalnız hissettirebilir. Bu üç unsur birbiriyle etkileşim içinde çalışır ve birbirini güçlendirir. Sonuçta amaca yönelik yaşamak uyumla ilgilidir. Hareketlerinin değerlerini yansıtmasını, günlerinin gerçekten önemli olan şeylere harcanmasını ve hayatının istediğin yönde ilerlediğini hissetmekle ilgilidir.
Bu, tüm cevaplara sahip olmak ya da önceden belirlenmiş bir yolu izlemekle ilgili değil. Dürüstlük ve niyetle yolculuğunu şekillendirmektir. Amaçla yaşadığında her gün bir anlam taşır, zor olanlar bile. Mücadelelerin birer basamağa dönüşür, başarıların daha derin bir anlam kazanır ve ilişkilerin güçlenir. Sabahları yalnızca günü geçirmek için değil, hayatı gerçekten yaşamak için uyanırsın. İşte amacın gücü burada yatıyor. Sana ilerlemek, büyümek, katkıda bulunmak ve en iyi versiyonun olmaya çalışmak için bir neden verir. Hepimizin aradığı bu değil mi? Sadece yaşanmış değil, anlamlı hissettiren bir hayat. Sonuçta amaca yönelik yaşamak tamamen uyumla ilgilidir. Hareketlerin değerlerini yansıtması, günlerinin gerçekten önemli olan şeylere odaklanması ve hayatının gurur duyabileceğin bir yöne ilerlemesi. Bu, kesinliğe ya da kusursuz bir plana ihtiyaç duymaz. Yalnızca kendi yolunda niyetle ve dürüstçe ilerleme taahhüdünü gerektirir. Amaçla yaşadığında en küçük eylemler bile bir anlam taşır. Zor günler anlamsız gelmez. Çünkü onlar daha büyük bir şeyin parçasıdır. Geliştirdiğin ilişkiler, yaptığın katkılar ve yüzleştiğin zorluklar daha derin bir önem kazanır. Amaç sana devam etmek, çabalamak ve hayatı tam anlamıyla kucaklamak için bir neden verir. Bu, amaca yönelik bir hayatın özü. Kusursuzluk değil, ilerleme. Her şeyi bilmek değil, sürekli arayış içinde olmak. Hayatı gerçek hissettiren bir şekilde yaratmak, sonunda geriye dönüp bakarak elimden gelenin en iyisini yaptım ve buna değdi diyebilmek. Mutlu bir hayat yaşamak her zaman neşe dolu hissetmek ya da her şeyi çözmüş olmak anlamına gelmez. Bu, gerçekten önemli olan şeylerin sadeliğini kucaklamaktır. Sana huzur veren berrak bir zihin, ruhunu besleyen anlamlı bağlar ve seni ileriye taşıyan bir amaç. Bu üç temel taş mükemmeliyet gerektirmez, yalnızca niyet gerektirir. Onlara öncelik verdiğinde tatmin edici, dengeli ve derinlemesine samimi bir hayat yaratırsın. Bu yolculuğun güzelliği, onun tamamen sana ait olmasıdır. Zihinsel karmaşayı bırakmak, ilişkilere yatırım yapmak ya da amacına uyum sağlamak gibi attığın her adım, hak ettiğin hayata bir adım daha yaklaştırır. Unutma, mutluluk büyük ve parlak anlarda değil, gerçekten önemli olan şeylere sessiz ve kararlı bir bağlılıkta bulunur. Şimdi sıra sende, mutluluk senin için ne ifade ediyor? Bu üç temel taş içinde hangisi şu anda hayatınla en çok örtüşüyor? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma ve bu videoyu beğenerek, ihtiyacı olan biriyle paylaşarak ve daha fazla amaç ve niyetle yaşam hakkında bilgi almak için kanalımıza abone olarak destek ol. Daha mutlu bir hayat yolculuğunuz burada başlıyor.